Ahmet Feyzi abinin müdafası var. Hani Sungur abinin, Zübeyir abinin değil mi? Abilerin şu şeyde. Oradan bir cümle şey yapacağım. Yani Risale-i Nur'u nasıl anlamışlar? Risale-i Nur'u nasıl anlamışlar? Afyon mahkemesinde değil mi? Nasıl haykırmışlar o hakikatleri? Ama o Afyon'da böyle kesin imha şeyiyle vermişler. Değil mi? Yani kesin imha.
Bütün hapisler Eskişehir'de.
Bütün hapisler de öyle ama artık en son bakmışlar çare yok, yani kesin imha şeyiyle. Ondan sonra ama abiler bak mesela hiçbiri geri adım atmıyor. Yani demiyorlar yok yapmadık yok, tam tersi. Mesela Sungur abinin müdafasına bakarsanız, Sungur abinin müdafası tam ders. Yani o hakimlere, müdde-i umumilere, savcılara ondan sonra ders yapıyor. Ondan sonra burada Ahmet Feyzi abinin de müdafasından ben şurada bir cümle ama ondan önce bak mesela Risale-i Nur'a nasıl ihtiyaçlarını hissetmişler diye küçük şurada bak şeyin, aha, Emirdağlı Mustafa'nın şeyinden, Mustafa Acet abinin müdafasından bak bir parça diyor ki Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne makam-ı iddianın Üstadın Bediüzzaman'ın mevhum suçuna beni iştirak ettirmesine karşı kısaca derim ki intisabımdan zerre kadar pişman olmayarak üstadıma ve Risale-i Nur'a yaptığım hizmetim ancak bir derya kadar lütuf ve ihsana karşı bir damla ile mukabele gibidir. Nasıl ki gayet kıymetli elmas hazinelerine sahip olmak yolunda küçük cam parçaları tereddütsüz feda edilirse, ebedi hayatımı kurtarmaya vesile olan Risale-i Nur uğrunda hayatımı feda etmeye her an hazırım. Uhrevi ve dünyevi hadsiz menfaatleri tahakkuk eden Risale-i Nur'dan fani ve ehemmiyetsiz hapislerin ve sıkıntıların hatırı için kısa ve dağdalı hayat-ı dünyeviye zarar gelmemek için o menfaat-i azimeyi terk etmek, Risale-i Nur'a ve üstadıma karşı durgunluk göstermek, o mübarek üstada, o kutsi allame-i zamana ve onun bir tek gayesi olan iman ve Kur'an'a büyük bir ihanet olduğunu biliyorum. Ve onun izin ve emrinden zerre kadar hilaf-ı hareket etmek istemiyorum. Bir de şurada diyor ki, biz Türk gençliğinin Risale-i Nur'a ihtiyacımız. Hani güya siz Türk gençliğini zehirlemişsiniz diye üstada şey yapıyorlar yani. O da o ittihamlara cevap. Bak ne diyor? Biz Türk gençliğinin Risale-i Nur'a ihtiyacımız kapalı zindanda kalmış bir kimsenin havaya ve zifiri karanlıkta bulunan bir adamın ziyaya ve çöldeki aç ve susuz kalmış bir insanın suya ve gıdaya ve denizde boğulmak üzere bulunan herhangi bir kimsenin can kurtaran gemisine olan ihtiyacından binler derece daha ziyadedir. Allah Allah. Ne enteresan ya. İşte böyle şey yapmışlar.
İlahir. Ya.
Zübeyir abinin de son müdafasının sonunda var abi bir tane abi.
Öyle. Evet şu esas, evet onlar uzun gidiyor. Sadece şu bir paragrafı okuyup şey yapacağım. Rahmetli Sungur abi burayı ne kadar nazara verirdi ya. Bu Ahmet Feyzi Efendi'nin, Ahmet Feyzi abinin, Allah, bu Ahmet Feyzi abi çok büyük bir alim. O Birinci Dünya Savaşı'nda mı esir kalıyordu herhalde? Şeyde, Arap dünyasında yani. Şeyde söyle. Libya tarafında mıydı? Yemen, Trablus, he, o taraflarda. Arapçayı da iyi, iyi öğrenmiş. Konuşurken böyle herkes hayranlıkla dinliyormuş. Öyle konuşuyor ki mahkemelerde mesela. Mahkemede konuşuyor, müdafaa ediyor üstadı. Öyle müdafaa ediyor üstad. Tabii ama çok da böyle şey. Ha, ondan sonra üstad da hani mahkeme uzamasın hem de böyle hakimlerde fazla şey. Yani şey yapmak istemiyor fazla. Üstad arkasından çekiyor. O da böyle durmuyor mübarek. Ama nasıl böyle bir demek hararetli, ateşli böyle. Üstad arkadan çekiyormuş. O daha şey. Biraz da en son demişler niye böyle yaptın ya şeyden sonra. Yo diyor ben zannediyordum üstad daha şey yaptı ya. Yani arkamdan dürtüyor yani. Öyle diyor zannediyordum. Bak öyle mahkeme karışmış. Mahkeme karışmış öyle şey yapıyor ki ondan sonra üstadı gösteriyor. İşte Mehdi diyor. Şeylerde işte Deccal diye. Ondan sonra bazıları da şey yapıyor falan filan. Mahkeme karışıyor. Mahkeme karışıyor. Tabi üstad hep müsbet hareketi şey yapıyor böyle falan. Ondan sonra öğleden sonra diyor şu müdafayı mahkemeye şey yapıyor. Mahkemenin şekli değişiyor. Biraz yumuşuyorlar yani. Oradan 3-5 satır bak şu. Allah Allah. Tahsil hayatı 3 aydan başka mevcut olmadığı halde bu kadar feyzi ilim neşreden ve ilminin harikalarıyla en münteha mesaili ilmiye ve aliyede en yüksek mütefekkirleri dahi hayrette bırakacak bir mantık ulviyeti ibraz eden ve hayatının yarısından sonra öğrendiği bir lisanda bu kadar cazibedar bir tarzı beyan ve sürükleyici bir hararet izhar eden ve gayet feyyaz bir aşk ve heyecan terennüm eden ve bir deryayı iman ve bir hazine-i tevhid ve bir umman-ı hikmet halinde coşan bir ikinci bediüzzaman gösterebilir misiniz? Mahkemede böyle şey yapıyor yani. Allah Allah. Sonra mahkeme yumuşuyor elhamdülillah. Cenab-ı Hak üstadımızdan ebediyen razı olsun. Ruhuna binler rahmetler eylesin inşallah. Bizi de ona hakiki manada talebe eylesin.